Cadılar Bayramı dostum. Rahatça dolaşabileceğimiz tek gün. Harika!
Gel buraya. Gölgelerin içinden yürü lafının neresini anlamadın acaba?
Hayatımda hiç böyle şey görmemiştim.
Çocuklar, olanlarla ilgili bir ipucu yakaladım.
Sensei Shredder bu bir ordu kurmamızı sağlar.
Bu çok iyi olacak.
Sen bir gergedansın.
Sen de bir...
Ha! Küçük bir domuzum.
Hey hey!
Dövüş zamanı!
Adın nedir?
Casey Jones.
Merhaba.
Siz yoksa şey misiniz?
Eğer mor sıvı insanları hayvanlara dönüştürüyorsa...
Başla bebek!
Bizi de insana dönüştürür.
Sonsuza kadar buraya tıkılmak zorunda değiliz.
Ama bizi insana dönüştürme şansı varsa...
Biz kaplumbağayız. Hoşuna gitse de gitmese de. Hazırlanın çocuklar.
Yapımcı Michael Bay.
Bu işe yaramıyor. Sürekli yeniliyoruz.
Ekibi bir arada tutarsanız her zaman başarılı olursunuz.
Geliyoruz! Kavabanga!
Ortalığı şenlendirelim.
Gazla gazla gazla!
Bunun iyi bir plan olduğunu sanmıyorum.
Şimdi öteklerin hiç sırası değil. Aa, bu muhteşem.
Evet, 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 evet. Aa!
Sizce de biraz hızlı gelmiyor mu? Bence iyi gitti.
Ninja Kaplumbağalar, Gölgelerin İçinden. Yakında sinemalarda.